Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Gitmeden biraz konuşalım.
Çok kısa konuşalım.
En son dün konuşamamıştık.
Evet, daha yeni konuştuk, beraberdik ama.
Ama demiştiniz ki daha sonra detaylı konuşalım.
Dışarıda konuşalım demiştiniz.
Evet, o yüzden buradasınız. Hoş geldiniz.
Tatil nasıl geçti öncelikle beraber yurt.
Teşekkür ederim. Onu konuştuk ya. Güzeldi her şey. Güzeldi, oyunlar izledim.
Hep güzel diyorsunuz, bir şiştiriyorsunuz da.
Evet. <laughs> Yani güzeldi çünkü. Yani oyunlar izledim. Güzel müzikale gittim falan. Çok güzeldi.
İş toplantısı mıydı buradaki?
Evet, bir toplantı vardı. Şimdi başka bir toplantıya yetişeceğim izninizle.
Yoğunuz herhalde bu yaz yoksa?
Bayağı. Şu an bir yoğunluk programı var. O programı yapmaya çalışıyoruz. O yüzden zaten çok sık karşılaşırız. Sizi öpüyorum. Teşekkür ederim.
Kaan Bey'i sorsaydık nasıl gidiyor
Yazı nasıl değerlendireceksiniz?
Çok sağ olun.
ilişki?
Tatil planları yapıldı mı?
İlişkiyi sorsaydık nasıl gidiyor?
Çok iyi. Teşekkür ederim.
Kamerayı tut. Kamera sıkıştı. Kamera sıkıştı.
Hangi kamerası?
Benim.
Oğlum niye konuşmadınız?